Beşiktaş Gündem kanalından iyi günler arkadaşlar. Son dakika haberine göre Beşiktaş uzun zamandır görüşme yaptığı Çaykur Rizespor'un stoperi Emirhan Topçu ile anlaşmaya vardı. Açıklamayı Başkan Hasan Arat yaptı. Hasan Arat'ın açıklaması şöyle. Teknik direktörümüz Van Bronckhorst ile sürekli irtibat halindeyiz. Kimleri istiyorsa ona göre transfer yapıyoruz. Ayrıca Beşiktaş'ı isteyenleri transfer ediyoruz. Emirhan Topçu ve annesi de Beşiktaş'ı çok istedi dedi. Arkadaşlar, bu açıklama biraz bana sıkıntılı geldi. Şöyle ki Beşiktaş'ı her isteyen futbolcuyu biz transfer mi etmeliyiz veya edeceğiz? İkincisi ise Tayfur Bingöl vakası var geçmişte. Çocukluğunun takımı olduğunu açıklamasını yaptıktan sonra biz Tayfur Bingöl'ü bonservisiyle transfer ettik. Sonrasında ortaya çıkan performansa hep beraber şahitlik ettik. Belki Emirhan Topçu Tayfur Bingöl gibi olmayacak. Ancak Beşiktaş'ı her istiyorum diyen futbolcuyu da transfer etmek bana biraz sıkıntılı geldi. İnşallah Emirhan Topçu Beşiktaş'ta başarılı olur. Bizim de bu korktuğumuz olay başımıza gelmemiş olur. Yeni stoper Emirhan Topçu hayırlı olsun arkadaşlar.